Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tahinli çörek yapalım. Buyurun tarife geçelim. Arkadaşlar hamurum için bir su bardağı sütüm var, bir çay bardağı yağım var, ee, şeker, tuz, üç adet yumurtam var. Yumurtanın ikisini bütün koydum, birinin akını koydum, sarısını ayırdım. Ee, toplamda dört su bardağı da un ekledim. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yoğuralım. Yarım saat dinlendirelim. Hamurum kabardı arkadaşlar. Şimdi şeklini yapalım inşallah. Bezelerimi teker teker aldım arkadaşlar. Hepsini birden yapmadım. Videodaki gibi bu şekilde açalım hamuru. Kenarlarından altı yedi tane çizik atalım bu şekilde. Diğer tarafından da aynı şekilde yapalım. Ortaya da önce tahini, ardından şekeri, ardından da cevizi döküp örgü yaparmış, örgü örermiş gibi bir tarafından bir de diğer tarafından aşağıya kadar o şekilde yapıp en altında keselim, şeklini verelim inşallah.
Şeklimizin kenarlarına bastıralım, tahinler çıkmasınlar uçlarına. Kapatalım bu şekilde. Kapattıktan sonra da videodaki gibi şekli verip tepsiye alalım.
Tahinli çöreklerimin hepsini yaptım arkadaşlar. Şimdi on beş yirmi dakika tepsi mayasını aldıralım. Üzerine bir bez örtelim. Tahinli çöreklerim tepsi mayasını aldı. Nasıl da güzel kabarmışlar. Bir yumurtanın sarısıyla bir yemek kaşığı sütü iyice çırpalım. Ardından üzerine, e, sürelim. yüz seksen fırında yaklaşık otuz dakika pişirelim. Daha ardından servis yapalım inşallah. O kadar güzel oldu ki arkadaşlar, şekline, görünüşüne, lezzetine bayıldım. Mutlaka sizin de denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız beni çok sevindirirsiniz. Allah'a emanet olun.